Lesitin E322 ile ilgili sıkça sorulan sorular. pH değişimlerinin lesitin E322'nin emülgatör özelliklerine etkisi nedir? Lesitin E322, pH 3.5 ile 8.5 aralığında stabil emülgatör özellik gösterir ancak optimal performansı pH 5.5 ile 7.0 arasında sergilenir. Asitik ortamlarda pH 4'ün altındayken fosfatidilserin ve fosfatidiletanolamin bileşenleri protonlanarak emülgatör aktivitesi azalır. Alkalin ortamlarda pH 8.5'in üzerindeyken fosfatidilkolin hidrolizi başlar ve lizolesitin oluşumu gözlenir. pH 2.5'in altında lesitin tamamen deaktive olur ve çökelti oluşumu başlar. Meyve suyu üretiminde asidik pH nedeniyle lesitin konsantrasyonu %0.3 ile 0.5 arasında tutulmalıdır. Süt ürünlerinde doğal pH yani 6.5 ile 6.8 arası pH lesitin için ideal ortam sağlar. Mayalı ürünlerde pH değişimleri lesitin stabilitesini etkileyebilir. Buffer sistemler kullanılarak pH kontrolü sağlanmalıdır. Aşırı düşük veya aşırı yüksek pH değerlerinde lesitin yerine diğer emülgatörlerin tercih edilmesi önerilir. pH ayarlaması kademeli yapılmalı, ani değişimlerden kaçınılmalıdır. Lesitin E322 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.